Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar hemen kanalıma abone olsun. Çünkü süslü kediler paketini satın alıyoruz arkadaşlar. Acaba içerisinde neler var? Hep beraber göreceğiz ama şöyle bir dışarıya çıkalım önce. Limoncu kız. Limoncu kız neredesin? Nerede bu? Ha? Efendim efendim. Hadi gel, yeni paket alıyoruz. Ne? Ben de mi geleceğim? Evet. Hadi bakalım içeriye. Ben kaldım ya. Arkadaşlar, aa, bu da ne böyle? Yeni hediyelerimiz de gelmiş ama biz süslü kediler paketini açalım ilk önce. Arkadaşlar, burada çok tatlış kedilerimiz var. Karakterlerimiz burada dursun. Cins kedilerimiz. Bunun hangi cins olduğunu bilmiyorum. Bunun da bilmiyorum. Ay bunu da bilmiyorum ama hepsi birbirinden tatlı kediler. Şimdi limoncu kız ve tatlış karakterimizi şuraya koyuyoruz. Ve paketimizi açıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben hazırım ve şu anda açtım. Arkadaşlar bunlarda neler var böyle ya? Bunlar ne kadar güzel kutular. İlk önce seni şöyle şuraya koyalım. Sen de şöyle şuraya koyalım. İlk paketimizi açıyoruz. Yok artık. Bunlar ne kadar güzel şeyler böyle. Ya bir kedi için bu kadar çok süslü şey olur mu ya? Arkadaşlar dur, ne bütün malzemelerimizi bir çıkartalım. Burada kedimizin yuvası var. Hangi kedi olsun? Gel bu senin olsun. Telefonun bile var ya. He, bu şunun yuvasıymış arkadaşlar. Resmi bile var. Bu... Ay nereye çıkıyorsun ya? Koltuğun tepesinde ne işin var? Ah şimdi oldu. Harika animasyonlu hareketleri de var. Çok güzel. Burada çok güzel mama kabım var. Yine su ve mama kabı. Telefonum burada. Burada da oturacaksın herhalde pufidik pufidik. Bu ne? Aa, sana harika yiyecekler geldi. Gel bakalım. Burada tırmık mı yapıyorsun acaba sen? Tırmalıyorsun. Aha, kendisi çıkarıyor arkadaşlar, tırmalıyor. Bir daha tırmala. Evet, sen ne akıllı bir kediymişsin ya. Hadi mamalarını da şöyle şuraya koyalım. Bu çantada neler var? Çantayı açamadım. Arkadaşlar şimdi güzel bir karakter yapalım ve bunları giydirelim. Gel bakalım. Bu şimdi senin kedin. Bu senin üstün. Bu senin eteğin. Bu senin ayakkabıların. Daha sonra bu ne için? Çorap mı bu? Evet, çoraplarını da giydirdik. İlk defa giydirebildim. Bunlar senin eldivenlerin. Burada senin kolyen var ama bir takabilirsem.
Gözlüğün ve şapkan. Arkadaşlar çok havalı bir kız olmadı mı? Şuradaki eşyalarını geri buraya koyalım. Ve bunu açtık. Bu şekilde çekelim. Bu kırmızılı paketimizin karakteri ve kedisi. Kıyafetleri de birbirinden güzel arkadaşlar. Şunun tatlışlığına bakın. Ve şimdi diğer paketimizi açalım. Burada morlu bir paket var. Hemen bunu da açıyoruz. Ay inanmıyorum, bu da ne böyle? Yine bir kıyafetlerimiz var. Önce kıyafetlerimizi bir giydirelim arkadaşlar. Hemen bir karakterimiz gelsin. Gel bakalım. Sen gel. Oo, bayağı da büyük bir karakterimiz geldi. Şortun, kazan, kolyen, ayakkabıların, eldivenlerin, şapkan, gözlük ve küpeler. Arkadaşlar ya bu da çok havalı oldu. Şimdi diğer kedi malzemelerimizi açalım. Buradaki kedimizin yuvası. Bakalım bu hangi kedi için? Burada mama kabımız, su kabımız, özel bir çantamız. Benim bile böyle çantam yok. Kedinin çantası var. Oturması için bu şekilde. Bakalım bu hangi kedimizin? İşte bu grili kedimizinmiş bu da arkadaşlar. Paketimizi şöyle koyalım. Gel bakalım grili kedimiz. Sana ne geliyor? Bisküvi mi? Ay sana da balık şeklinde geldi. Sizin harika aksesuarlarınız ve mama kaplarınız var ya. Bunlar ne kadar güzel. Oh, tırnaklarını da bu şekilde yapıyor. Sen de buradasın. Şimdi arkadaşlar diğer paketimizi açalım. Burada bir paketimiz daha var arkadaşlar. Yok artık, bu da pembiş pembiş. Ay sizi yerim yerim, yine çok tatlı pembiş bir kedi evi. Sana da bu kaldığına göre <laughs> sen bu evin kedisisin. Hadi yukarıda bekle bakalım. Burada da çok güzel. Sen de bir tırmıkla bakalım sana ne şekilde yiyecek geldi, görelim. Aferin sana, kelebekli kelebekli bir yiyecek. Hadi at bakalım ağzına. Bunu da ye. Başka ne var? Telefonunuz buyurun. Kedi hanım. Yine oturmanız için böyle harika bir şey. O senin sahibin değil. Gel bakalım böyle. Ay buradaki kıyafetler ne Allah'ım. Bu kıyafetlerin güzel ama önce şu mama kaplarını da çıkartayım. Bu pembiş kıyafetleri kime giydireceğiz arkadaşlar? Hemen tatlış bir karakter getirelim. Gel bakalım. Bu ama bir saniye önce elbisesini giydirelim. Elbisen çok güzel. Çantan çok yakıştı ve bu ayakkabılarla müthiş oldun. Çoraplarını da giydirdik. Kolyeni de taktık. Gözlüğün, bandanan ve küpelerin. Senin ceketin ha? Ceketin arkaya gitmiş. Hemen İşte senin kedişin de burada. Al bakalım kedişini. Sevebilirsin. Animasyon hareketleri de çok güzel arkadaşlar. Kedinin kucağına alabiliyor musun? Evet, kedi senin kucağına alıyor. Tamam tamam, senin kedin. Arkadaşlar bir paketimiz daha var. Son paket. Bunu da açıyoruz. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Arkadaşlar kedi aksesuarları çıktı. Çok güzel değiller mi? Ay buradan içeriye mi giriyor kedilerimiz? Gir bakalım. Yürüş. Ha, kedi yuvası gibi. Ay, içine kaç. Dur. Nereden çıkacaksın? Çık. Ah, yukarıdan çıktı. Çok tatlı arkadaşlar. Bu kedi evini çok beğendim. Burada çok güzel oyunlar oynar. Patisini yalıyor bir de. Çık bakalım, yoksa diğer kediler kıskanacak. Tıkladığımızda tekrar kapanıyor. Kendinize bakacaksınız değil mi? Sıraya girin bakalım. Süslü kediler sizi. Harika bir ayna var. Ay bu da kedi albümü. Fotoğraf çekineceğiz. Fotoğraf makinemiz de vardır mutlaka. Burada kedilerimiz banyo yapacak. Su dolduracağız. Şampuanlarımız var burada tabii ki yine. Bu ne? Kedi makası mı? Bir dakika. Tıkladık. Burada iplik gibi bir şey verdi bize. Makası da eline veriyoruz. Ne yaptın böyle, kedi tokası mı? Hayır, kendini takabilmek için tokalar yapabiliyoruz. Harika. Buradaki iplikleri tek tek çıkararak arkadaşlar. Peki bu ne? Hayır. Kedişlerimiz içine mi giriyor burada? Evet, kedi evimiz var burada yine. Şurada da kedi kıyafetlerimiz var. Bu senin. Bu senin. Bu da senin, üçünüz de çok tatlı oldunuz. Kedi tokalarımız var arkadaşlar. Bakın. Prenses ve prenses kediler. <laughs> Süslü kediler zaten adı üstünde paketimizin adı. Oy, kırmızılar da çok yakıştı. Bu da çok yakıştı. Ay arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. Oo, kırmızı şapkayla kraliyet kedisine benzedin sen aynı. Ay sen de hanım teyzeye benzedin. Hanım teyzeye benzeyen bir kedi. Sen yine prensessin. Bu <laughs> çok komiksin. Bunları takmış mıydık az önce ya? Durun. Çok tatlılar. Şunlara da bir bakalım.
Burada da bir tokası var kedimizin. Burada da bir şapka. Ay bu da çok güzel. Bunun kıyafetlerimizi de giderelim. Ay arkadaşlar hepsi birbirinden güzel ya. Hangisini giydireceğimi inanın şaşırdım. Burada başka ne var? Ay kedi maması. Burada çantamız var. Burada da yine kedi mamalarımız var. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Senin kedin burada, al bakalım. Kedinle dışarıya çıkabilirsin. Çıkarttınız mı? Evet, gel pisi pisi benim tatlı kedim. Dur kaçma. Arkadaşlar bu kediler biraz yaramaz kaçıyor. Dur kediciğim, eyvah kedim kaçıyor. Yakalamam lazım. <laughs> Diğerlerine de şöyle bir bakalım. Sen de kendi kedini al. Hadi biraz kedilerimizi gezdirelim. Evet. Ay dur kedicim, ne yapıyorsun? Ay kedicim ağaca çıktı. Arkadaşlar bu paket çok güzelmiş. Bununla muhteşem evcilikler yapılır. Buradaki paketle o kadar güzel şeyler var ki bunları bir an önce yerleştirip harika oyunlar oynamak istiyorum. Umarım yapmış olduğum bu açılış paketi videosunu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz ve kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.